Bu yaptığı ne ilkmiş ne de son olacak bana kalırsa. En azından bir uyarı cezası bile kendine getirebilir.
Olmaz Hakan Bey. Cezayı unutun. Hem burada öğrencilere öğretim vermekle yükümlüyüz. Eğitim vermekle değil.
Bu öğrencileri hayata hazırlıyoruz biz. Eğitim olmadan...
Müdür beyi dinlesen iyi olur Hakan. Burada işler senin bildiğin gibi yürümez. Bu öğrenciye ceza verirsek babası okuldan alabilir.
Yani okul para kaybeder, öyle mi?
Sadece o kadar da değil. Barış'ın babası Arif Bey, okul harcı dışında ondan kat kat fazla parayı okula bağışladı.
Öğrencilerin değeri parayla mı ölçülüyor burada? Zengin olanlara her şey mübah, öyle mi? Barış'ın notlarını iyi görünce şaşırmıştım. Sebebi belli oldu şimdi.
Okulun yararı için lazım. Unutmayın, siz de maaşınızı buradan alıyorsunuz.
Anadolu'nun dağlarında kala kala medeniyetten biraz uzak kalmış tabii. Bence bir an önce işine son versek iyi olur. Başımıza bela açacak yoksa.
Bekleyelim biraz daha. Kaliteli bir hocaya benziyor. Belki değişir.
İzninizle müdür bey.
Hı hı.
Yeter yeter. 2 kilo domates.
Tamam.
Sibel?
Merhaba. Evde bir şey kalmamış da. Müdüre gittiğini duydum bugün Barış için.
Evet. Pek saygılı bir çocuk değil.
Öyle maalesef.
Müdüre de anlatmaya çalıştım ama onların ilgisini babasının parası çekiyor sadece. Ama peşini bırakmayacağım tabii.
Hiç değişmemişsin. Hala o idealleri peşinde koşan Hakan. Öğrencilerin söz konusu olduğunda gözün başka hiçbir şeyi... Neyse, ben artık gideyim. Görüşürüz.
Sibel, beni suçlamıyorsun değil mi? Yani seni bırakıp da Anadolu'ya gittiğim için.
Suçlamıyorum. Sen sadece kendince doğru olanı yaptın. Hepsi bu. Zaten geride kaldı her şey. Müsaadenle.
Hocam siparişler hazır. Buyurun.
Buyur.
Çiçeklerim var. Çiçek alır mısınız? Çiçek alır mısınız? Çiçek alır mıydınız? Çiçeklerim var. Çiçek alır mısınız?
Zeynep?
Çiçek alır mısınız? Çiçekçi. Çiçek alır mısınız?
Kolay gelsin Zeynep.
Sağ olun hocam.
Zeynep, sen burslu okumuyor musun? Yani neden çiçek satıyorsun? Zeynep.
Hocam, ablam hasta. İlaçları için para gerek. Burs yetmiyor.
Anlıyorum. O halde ben kalan bütün çiçekleri alıyorum.
Olmaz.
Neden olmasın ki? Ablanı ziyarete götürmeyecek misin beni? Eli boş gidilmez değil mi?
Haklısınız hocam.
Yataktan kalkamadım, kusura bakmayın.
Estağfurullah. Tedavi gördünüz mü?
İlaçlar biraz biraz işe yarıyor gibi ama eşim vefat ettikten sonra ona da yetişemiyoruz. İki yetimle kala kaldık ortada.
Aç canım ağzını.
Sağ olsun Zeynep var yanımda. O olmasa ne yapardık bilemiyorum.
Aferin.
Zeynep çok akıllı ve çalışkan bir öğrenci. İyi bir mesleğe sahip olup sizlerin yüzünü güldürecek inşallah.
İnşallah. Ama işte benim ona yardımcı olmam gerekirken zavallım.
Siz dualarınızı eksik etmeyin. Allah muhtacın yanındadır. Müsaadenizle ben kalkayım artık.
Kusura bakmayın, bir ikramda bulunamadık.
Güler yüzünüz yeter. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ben sizi geçireyim hocam.
Zeynep, şunu al. Bundan sonra her ay düzenli yardım sağlayacağım size.
Ama hocam...
Çiçek satmak yok artık. Derslerine çalışacaksın, tamam mı?
Tamam. Çok sağ olun hocam.
Hadi kalın sağlıcakla.
Güle güle.
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Yanlış adama çattın hoca. Yolda yürürken bile rahat vermeyeceğim sana. <laughs> Ne yapıyorsun sen be? İn arabamdan.
Araban güzelmiş ama çok karanlık. Tıpkı senin gibi.
İn arabadan hadi gideceğim.
Seni bu yola iten ne Barış? Hiç kimse durduk yere bu şekilde davranmaz.
Sana ne ya? Seni ilgilendirmez.
Senin yaşlarında ben de dipsiz bir kuyuya düşmüştüm. Belki senden daha fazla.